Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wildcraft yani kurt oyunu. Adı Wildcraft, kendisi kurt oyunu. Bir tane kurt oyunu işte. Gerçi kurt oyunu denmez. Sadece oyuna başladığınızda kurt oluyorsunuz. Ayı falan aslan da olabiliyorsunuz ama ilk başladığınızda böyle kurt. Tabi seviyeli değil. Paranızla alıyorsunuz. Ne kadar fazla oynarsanız o kadar da paranız oluyor. Sonra da aslan veya hayvan gibi aslan veya bir hayvan işte. Onlardan alabiliyorsunuz. Neyse. Oyunu siz de bence indirin. Çok güzel bir oyun. Şimdi dışarıya çıkalım biraz. Benim yavrucuğuma biraz yemek vermem lazım. Bu arada arkadaşlar değişik değişik haritalar var. Ben Çin ormanını seçtim. Böyle bir şey işte. Benim ne öldürmem lazım? Yanda görev yazıyor şurada. Şöyle görev yazıyor. O görevleri yapınca da seviye atlıyorsunuz. Ben şu an 13 seviyeyim. Maymun 270. Bizim şu rakun mu? Kokar ya, kokuyordu böyle, onun adını kokarca mıydı? İşte bir şeydi, kokarcaydı herhalde. Ondan öldürmemiz lazım. 4 tane. Ondan bir bulabilsem, bir bulabilsem. Aa bak, bizim tilki de öldürmemiz gerekiyor da tilki değilmiş. Burada onları bulmamız çok zor ya. Arkadaşlar ben bir bölge değiştireyim mi? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen tekrar geçelim. Bu sefer vahşi düzlüklere geçtim. Vahşi düzlüklere. Yani vahşi düzlükler bölümüne geçtim.
Ameliyattan sonra 2 kilo verdim. Bademcik ameliyatı oldum. Çıktıktan sonra dikişlerim patlamış. Ama ben dikişleri tam dikemediklerini düşünüyorum.
Oyun çok donuyor ya.
Çünkü bandaj
Evet, bundan 2 tane öldürmemiz lazımdı. Öldürmeye başlayalım. Ama işte çok güçlü o sıkıntı.
Ben kaçıyorum. Benim arkamdan diğer arkadaşım öldü. Öldür onu. Öldür onu. Hücum yap, hücum. Çabuk öldür onu. Koş. Koş. Allah'ım yarabbim. Öl artık. Ölmüyor. Ölmedim hala. Nereye kaçayım da? Hala peşimde ya. Nereye götürüyorsunuz beni? Öldürsenize şunu. Enerjim bitiyor. Enerjim, öldürün şunu. Çabuk öldürün şunu. Lan! Zıplayacaktım oradan, zıplayamadım. 22 kaldı. Arkadan biri daha kovalıyor. Havuza gidebilirim belki. Havuzda yakalamazlar. Biraz daha hızlı aslanım. Havuza kadar dayan. Hayır, dayanamıyor.
Bir de sabah gelip 2 gün sonra uğraşacak, gelip temizleyecek işte.
Niye öldürmedin ya?
Burada
Arkadaşlar bugün görev yapmayalım bence. Biraz özgürce dolaşalım.
bıraktım. Kızım Amele Vücut olmuş.
Selam ördek. Ördek değil. Adı bir şeydi. Tavşan mıydı? Tavşan, tavşan. Bizim oğlumuz nerede?
Abim makine
Ya
Ben.
nerede bu ya?
Benim kızım Amele Vücut.
Evet, geliyormuş. Gel kuzum. Hadi ye şunu. Biraz su içelim ya. Çok susadık koşarken. Gelin biraz yüzelim. Bu havada yüzülmez biliyorum ama biz yüzeriz. Bir şey geldi ama yine biz yüzeriz kanka. Boğulacağım ben, kendimi boğacağım. Çekilin. Kendimi boğacağım ben. Oh, oh. Dur bekle. Bakın şimdi kendimi boğacağım.
Sesime uyandım.
Bakın kafam yerde böyle. Boğuluyorum. Boğuluyorum. Gelin eve gidiyoruz artık. Fotoğraf çekelim. Tamam. Eve gidiyoruz. Bir de böyle bir bomba var. O da böyle. Eve gidelim artık. Eve geldik. Bakın burada ne var? Ayna. Aynayla kendimi izliyorum neden? Ne alakaysa. <laughs> Neyse. Hediyemizi alalım bakalım ne çıkacak. 650 lira. Tebrikler diyor. Sanki karakter çıkmış gibi. Gerçek karakter de yok ki. Sadece tür var. Bunu öldürme görevimiz yok. Sadece şundan bir tane öldürelim şu. Kukarca mı ne işte adını unutmuştum. Aa o tilki mi? Tilki mi lan? Allah'a tilki. Sıkışmış garibim. Bir uzaktan vurayım da o vuramıyor. Ha uzaktan vur. Za. Bak yine yok karakter. Nerede lan şu? Adı neydi şunun bir bakayım. Adını ne koymuştum ben onun? Sametcan. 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 Nerede kaldın? Gel buraya. Sonunda geldin. Lan kaybolmuş. Yiyeceğimiz yemek kaybolmuş lan. Senin yüzünden yiyemedik. Oğlum yiyecek nerede? Çıldıracağım ya. Neyse sonuçta bir tane öldürmüş olduk yani. Allah açım ben. Yemedim. Yemedim onu. Yemedim, seni yiyeceğim ama. Ben şunu. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Yürü git. Tamam. Lan bunu da öldürün. Siz onu yiyin, ben bunu yiyeyim. Onu seveyim.
Ya bakayım. Şundan da bir tane öldürmüş olduk ha. Bitirdim bir kere. Gelin gidelim. Gidin karışmayın. Ne oluyor? Arkadaşlar bunda çoklu oyuncuya da girebiliyoruz. Bir gün isterseniz demiştim size 15 tatilde Diyarbakır'a gidelim. Ama ben pazartesi gideceğim Diyarbakır'a. Orada kuzenimle çok oyunculu da oynayabiliriz. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da beni oluyor. Hadi görüşürüz. Bay bay. Sen kimsin lan? Gel buraya. Gel buraya. Ben bunu bir öldüreyim. Zaten öldü. Hadi görüşürüz. Bay bay.